That's just cool, but oynayacak şampiyon da yok. Yani kazandıracak şampiyonlar belli. Buff gelmediği sürece diğerleri oynanmıyor. Anivia mı? Anivia yani fena değil. Oynanabilir. OTP isen oynanır. Yoksa açıkçası çok piklemek için aramam yani. Bu ölür. Bunu vuralım. Top lane'de bizim Jayce'i yatırdılar aşağı. Okey. Böyle farmlamak sizce hangi şampiyona daha çok yarıyor? Bence Orianna'ya daha çok yarıyor. Çünkü Orianna bir topla 3-5 kişiyi bayıltabiliyor. Ama Lissandra'da o kadar bir olanak yok. Oğlum şaka yapıyorsun ya. Kanonu kaçırdık. Aynen, Lissandra da güçleniyor ama şimdi Orianna'nın bir topla mesela 3 kişiyi vurabilme ihtimalin var. Şeyde o ihtimal pek yok ya. Ya bana vuracak ya lane'i pushlayacak. Yemedi. Keşke bana vursaydı.
An enemy has been slain.
Neyse, reset alalım. Kanka aman diyeyim, ölme. Abi o kötü oldu bu arada flash'ın gitmesi ya. Ah be. Neyse, never mind. Liandry alacağım maç büyük ihtimal. Abi şaka mı bu? Bu şaka mı bu? Çok kötü oynadım ben oraya ya.
You have slain an enemy.
<clears throat> Güzel. Kanka onu alsak çok iyiydi bu arada ya.
Ally has been slain. An ally has been slain.
Abi bir salsanıza. Cleanse bastık boşa ya. Zac'in zıplatmasını silmiyor ya. Çok kötü. Eskiden siliyordu.
Has been slain.
Nakapları silmeyi kaldırdılar ya, çok kötü oldu. Oğlum adam aşağı döndü. Güzel. Dangerous. Exhaust geldi.
Dominating. An ally has been slain.
Bilmiyorum kanka ne yapacağımı ya. 76 farm yapabilmiş. Bilmiyorum. 0.5'te top lane. 7.05 Zac top lane nasıl oynuyor oğlum? 7.05.
You have slain an enemy.
Kanka hiç bilmiyorum ya. Hiç bilmiyorum. Karşı takımın şu Zac'in oynadığı oyuna bak ya.
Has been destroyed.
Ben nasıl kaçırdım lan o ultiyi bu arada?
Bana kalmalıydı ya. Bana kalmalıydı. Bayağı zor maç da oynarlarsa taşıyacağım ya.
Ben daha hiçbir şey yapamam moruk. Hiçbir şey yapamam. Ultiyle tuttum orayı da. Kaybettim orayı da ya. Şaka gibi. Şimdi dopa gibi başlayacağım. Aa, sıkıntı Açanto sando. Dopa gibi olacağım. O Dorian'la oynarken kriz geçiriyor adam.
Ally has been slain. Enemy double kill. An enemy has been slain.
Kanka ben daha hiçbir, yemin ederim I am done. I am done kanka, ne yapayım daha ben? Serseri okkabaz gibi 20 liraya börek yiyorum, 20 liraya ne yapayım ben daha ya.
Shut down. You have slain an enemy. An enemy has
Hadi engage yap öl. Engage yap öl. Çok iyi.
been slain.
Şuraları mercekledik mi biz?
Enemy has been slain.
Kötü oynadım bu arada ben.
Double kill.
Nice.
Killing spree.
Giga cringe. Oğlum ben o cleanse'i boşa mı aldım? Bana öyle flash ulti yapıyorsun. Yalnız bu maçı harbi süper smurfledik yani. How? Çok iyi be. Harika.